Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Güney Kıbrıs Rum kesimi Türkiye'ye yakın sahada doğalgaz buldu. Kıbrıs Rum Yönetimi Enerji Bakanlığı, Antalya açıklarında Türkiye'nin kıta sahanlığının yakınında altmış ile seksen milyar metreküp arasında doğalgaz yatağı bulduklarını açıkladı. Rum Enerji Bakanlığı, İtalyan E N I ve Fransız Total şirketlerine kiralanan altı numaralı parselde Ağustos ayında da sondaj yapıldığını ve yine aynı miktarlarda doğalgaz yatağı saptandığını kaydetti. İtalyan E N I ve Fransız Total şirketlerinin sondaj çalışmaları bir bölümü Türkiye'nin kıta sahanlığı içinde kalan bölgede Mayıs ayından bu yana devam ediyor. Şirketlerin iki ayrı kuyuda buldukları doğalgaz yatağı Türkiye'nin bölgesi dışında. Sondaj çalışmalarına son veren şirketler yatakların ticari işletmeye uygun olup olmadığını değerlendirecek.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.